Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yani yeni kuş aldık. Onu size gösterecektim. Ay, çok gözükmüyor ama. Öyle göstereyim yavaş yavaş. Bakın bu maviş. Bu maviş arkadaşlar. Bu da melek. Ne yapıyorsunuz bakalım siz orada? Arkadaşlar bu arada Esnaf Sarayı'ndan aldık. Buraya kondu. <laughs> Bakın arkadaşlar, kafesi var burada. Şunların haline bakın ya. Ay. <clears throat> Neyse, görüşürüz hadi arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı falan. Görüşürüz. Bay bay.